Ameliyat bitti mi?
Hocam, hocam nedir durum?
Kurtulacak mı hocam? Allah aşkına iyi haber verin.
Gayet iyi geçti ameliyatımız. Ortopediyle beraber çalıştık. Çok şiddetli kafa travması var. Ödem nedeniyle uyutacağız bir süre.
Ne kadar bir süre? Yani uyanınca ne olacak peki?
Şimdiden bir şey söyleyemem. Yoğun bakımda gözleyeceğiz durumunu. Bir aras kalıp kalmadığına bakacağız. Ama hayati tehlike görmüyoruz.
Çok şükür.
Peki ne zaman görebiliriz? Bahar.
Bahar mı bu?
Kızım ne yapmışlar sana?
Bahar, Bahar, Bahar.
Bahar! Bahar!
Arif, sağlam dur ne olur.
Müdürüm.
Adli tıptan gelip tecavüz bulgularını tespiti için yoğun bakımda ayrıca muayene yapılacak. Zaten size bilgi verilir. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne dedi o? Tecavüz mü dedi o?
Kesin değil. Kesin değil müdürüm. Henüz bilemiyoruz.
Allah cezasını versin. O şerefsizi öldüreceğim.
Öldürseydin lan o zaman.
Arif dur, dur.
O Zafer denen herifi başınızı sarmadan öldürseydin.
Dur dedim.
Bahar bu halde olmazdı şimdi. Öldürseydin o zaman hayvan herif.
Sakin ol Arif. Arif.
Müdürüm yapmayın ne olur sakin.
Keşke, keşke öldürseydim.
Hepsi senin yüzünden olmuş.
Müdürüm.
Abi dur.
Bir de gelmiş burada mı bekliyorsun ha? Ne yüzle ha? Ne yüzle bana bak. Ne yüzle?
Arif. Sakin diyorum sana, sakin.
Abi tamam, ne olur yapmayın.
Bu herifi benim gözüm görmeyecek Rıza.
Tamam, tamam.
Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Tamam mı?
Tamam diyorum, tamam.
Görmeyeceğim bunu.
Tamam.
Biz çıkalım Hakan hadi lütfen bak.
Hakan çık.
Rıza baba burada olmam lazım.
Çık dedim Hakan çık.
Hala mı konuşuyorsun lan?
Dur, dur.
Hala mı?
Hakan hadi.
Git buradan.
Hakan hadi. Hadi.
Ben babamlara haber vereyim.
Tamam yavrum tamam.
Ben de bir
Dur, dur.